Merhaba sevgili yaylar. Yepyeni bir hafta. Ay burcu yay, kendisi yay ve tabii yükselen burcu yay olanlar, yani biz yaylar. Evet, yaylar bu ara enerjileri güzel. Çünkü Jüpiter onları besliyor balık burcundan. Ama birazcık aile konuları, evle ilgili konular, ev değiştirmeler, evini güzelleştirmeler, bunlar yaylar için şu ara gündemde olan konulardan biri. Ama bu ara yayların para evlerinde Venüs Retrosu var. Plüton'la birlikte. Uzun süredir alacakları, verecekleri ve alması gereken paralar var. Maalesef takılmış durumda alamıyorlar. Alamayınca da çok kızıyor tabii ki yaylar. Bu konu üzerinde biraz fazla duruyorlar. Çünkü çok çalıştılar, çok mücadele verdiler. Son dönemlerde inanılmaz performans gösterdiler. Bunun da karşılığını almak en büyük hakları. Ama Venüs Retrosu finans evlerinde zaman zaman problemler çıkarıyor. Ve tabii ki çok önemli bir şey, Kova'da Merkür Retrosu başladı. Satüryen bir Merkür yani Satürn'le birlikte hareket ettiği için biraz yorucu bir Merkür Retrosu. İletişim konusunda çok zorlanıyor sevgili yaylar. O kadar zorlanıyorlar ki belki şimdiye kadar hiç zorlanmadıkları kadar konular karşılarına çıkacak. Enerjilerini çok bölmek de istemiyorlar. Çevresine karşı çok tepkisel olmak istemiyorlar. Olayları mantıkla çözmek istiyorlar. Satürn çünkü aynı zamanda güçlü bir mantık ve kuralcı bir gezegendir ve çevresiyle ilgili konuları çok iyi irdeler. Ama Satürn'le birlikte hareket eden Venüs Retrosu biraz sıkıntı yaratıyor tabii ki. Enerji onun için önemli. Enerjinin kişi gidişatı önemli, ilişkiler çok önemli, ilişkilerdeki sorunlar önemli. Yani önemli de önemli. Evet sevgili yayların bu ara iletişim konusunda yaşayacağı konulara lütfen sevgili yaylar kulak verin ve hiç kimseye çok fazla takılmayın. Enerjinizi bozmayın. Karşı tarafın muhalefet konuşmaları sizi yormasın. Siz akıllısınız ve ne istediğinizi çok iyi biliyorsunuz. İletişiminizi bozmadan idare etmeye çalışın sevgili yaylar. Evet, bu arada tabii ki balıklar, dördüncü evinizdeki balıklar sizi muhteşem bir şekilde enerjinize çok güzel bir açı veriyor. Evet, ailevi konular çok çok önemli. Peki sevgili arkadaşlar, Dolunay sizin Yengeç Burcu'nda gerçekleşiyor hafta başında. Bu Yengeç Burcu sizin aynı zamanda karşıt finans eviniz. Evet yaylar, karşıt finans evinizde parasal konularla ilgili konuları biraz daha dikkatli olun. Evet, bir anda patlamalar, kızmalar, iş yaptığınız yine insanlarla alamadığınız paralar. Bunlar çok söz konusu olan konular ama çok da aldırmayın diyoruz sevgili yengeçlere, dikkat edelim. Yengeçlerde olan dolunaya dikkat edelim sevgili yaylar.
Pazartesi günü iyi. Hayata evet dolunay, parasal, maddesel konular, konuşmalar Jüpiter'le de çok güzel etki aldığı için burada Mars sizin burcunuzda, çok coşkulusunuz, enerjiksiniz, cazipsiniz. Birlikte olduğunuz insanlarla güzel şeyler yaşayacaksınız. İnsanların gözü önündesiniz. İnsanlar sizi ama eksi, ama artı, ama mücadele, ama bir şekilde size mücadele veriyor, enerji veriyor, güzellik veriyor. Yani ne yaparsanız yapın sevgili yaylar, enerjiniz en iyi şekilde karşı tarafa yansıyor. Kendinizden ve çevrenizden korkmayın. Ama dediğim gibi şimdi pazartesi günü, pazartesi salı bu dolunaydan çok güzel etkileniyorsunuz. Parasal konular. Salı ve çarşamba yolculuklar var sevgili yaylar. Uzaklardan geleceğiniz haberler, enerjinizle ilgili güzellikler, yabancı ülkelerle ilgili konular, yabancı ülkelerden gelecek olan çok güzel haberler ve tabii ki gücünüzle ilgili konular ön planda. Ve tabii ki salı, çarşamba, perşembe, cuma özellikle sizi en çok yoran konulardan biri de kariyer diyoruz. Evet, cuma ve cumartesi günü kariyerle ilgili konular ön planda olacak sevgili yaylar. Konularınızı çok doğru kullanın, enerjinizi biraz steril düşünüyorsunuz. Detaylar çok önemli. Hani derler ya, iki tarafı da karşılıklı olarak kırmadan, kızdırmadan insan ilişkilerini yürütmeye çalışıyorsunuz. Bunlar çok önemli. Ama hemen ardından sevgili yayların bilinçaltları çok karışık, çok fazla şey düşünüyorlar. Ama düşündüğü konular çok akıllıca. İş yaptığı insanlar, yeniliklerle ilgili konularla ilgili güzel şeyler, çünkü ay teraziye geçtiği zaman sosyalleşiyorlar, aşk hayatları genişliyor, enerjileri yükseliyor diyoruz ve sevgili yaylarımıza da güzel bir hafta diliyoruz.